1521 yılı, Osmanlı İmparatorluğu için yeni bir sultanın hükümdarlığının başlangıcını temsil ediyordu. Genç ve hırslı Sultan Süleyman, babası Yavuz Sultan Selim'in tahtını devralmıştı. Tarihe Kanuni olarak geçecek olan bu büyük hükümdar, saltanatının ilk yıllarından itibaren askeri dehasını gösterecekti. Hedefi, Osmanlı İmparatorluğu'nu daha önce görülmemiş bir güce ve ihtişama ulaştırmaktı. Bu hedef doğrultusunda gözünü öncelikle Avrupa'ya dikti. Avrupa'ya açılan kapılardan biri olan Belgrad ise Kanuni'nin ilk büyük hedefi olacaktı. Belgrad, Tuna Nehri üzerinde stratejik bir konuma sahipti. Bu önemli şehir, yüzyıllardır Osmanlı İmparatorluğu ile Macaristan Krallığı arasında bir sınır kalesi olarak hizmet vermişti. Osmanlılar, Belgrad'ı ele geçirerek Orta Avrupa'ya giden yolu açmak ve Macaristan üzerindeki baskılarını artırmak istiyordu. Belgrad, Osmanlılar için sadece askeri bir hedef değil, aynı zamanda sembolik bir öneme de sahipti. Şehrin fethi, Osmanlı gücünün ve Kanuni'nin kudretinin tüm dünyaya ilanı olacaktı. Kanuni, 1521 yılında Belgrad seferini başlatmadan önce stratejik bir plan hazırladı. Seferin nedenleri sadece askeri ve siyasi değildi, aynı zamanda tarihi ve ekonomik faktörlere de dayanıyordu. Osmanlı İmparatorluğu, 15. yüzyılın sonlarından itibaren Avrupa'da hızlı bir şekilde genişliyordu. Bu genişleme, doğal olarak komşu devletlerle çatışmalara yol açıyordu. Macaristan Krallığı, Osmanlı İmparatorluğu'nun bu yükselişinden endişe duyan devletlerin başında geliyordu. Macaristan, Osmanlı sınırlarına yakın bölgelerde sık sık saldırılar düzenliyor ve Osmanlı ilerlemesini engellemeye çalışıyordu. Bu saldırılar, Osmanlı topraklarında huzursuzluğa ve ekonomik kayıplara neden oluyordu. Kanuni, Belgrad'ı ele geçirerek Macaristan'a karşı önemli bir stratejik avantaj elde etmeyi hedefliyordu. Ayrıca, Belgrad'ın fethi, Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki prestijini artıracak ve diğer Avrupa devletlerine gözdağı verecekti. 1521 yazında, Kanuni komutasındaki Osmanlı ordusu Belgrad önlerine ulaştı. Ordunun büyüklüğü ve disiplini, savunmadaki Macar garnizonunu dehşete düşürdü. Osmanlı ordusu o dönemin en modern silahlarıyla donatılmıştı. Topçu birlikleri Belgrad surlarına karşı amansız bir bombardıman başlattı. Kuşatma haftalarca sürdü. Osmanlı askerleri surlara tırmanmak için canla başla savaştı. Macar savunması ise inatçıydı. Ancak Osmanlıların sayıca üstünlüğü ve askeri teknolojisi sonunda zaferi getirdi. Ağustos ayının sonunda Belgrad Osmanlı İmparatorluğu'nun eline geçti.
Belgrad'ın fethi, Osmanlı İmparatorluğu için yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Bu zafer, Kanuni Sultan Süleyman'ın askeri dehasını ve Osmanlı ordusunun gücünü tüm dünyaya gösterdi. Belgrad'ın ele geçirilmesiyle birlikte, Orta Avrupa'ya giden yol Osmanlılar için açılmış oldu. Macaristan Krallığı, Osmanlı tehdidi karşısında daha da zayıfladı. Belgrad'ın fethi, sadece askeri ve siyasi sonuçlar doğurmakla kalmadı. Aynı zamanda kültürel etkileşimi de artırdı. Osmanlı İmparatorluğu, fethettiği topraklara hoşgörü politikasıyla yaklaştı. Belgrad, Osmanlı yönetimi altında kültürel ve ekonomik açıdan gelişti. Bu fetih, Avrupa tarihinde de derin izler bıraktı. Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişi, Avrupa'daki güç dengelerini değiştirdi ve yeni ittifakların kurulmasına yol açtı. Belgrad'ın fethi, Osmanlı İmparatorluğu'nun Avrupa'daki uzun süreli hakimiyetinin ve Doğu ile Batı arasında köprü görevi görecek olan bir imparatorluğun doğuşunun habercisiydi.